Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah.
Kan kırmızı aktı, kırmızı aktı gözyaşları. Binlerce yiğit için ne analar ağladı. Savunurken bu kutsal toprağı, akıllarındaki tek şey vatandı. Durdu dünya, durdu saatler, akmadı zaman. Küstü akrep yelkovana. Binlerce Mehmet, Yusuf, Ali, Hasan yarıştılar şehit olma uğruna. Yenilmez denilen ordular geldi çattı kapıya. Esir almak için bizi o arsız gavura. Ateş püskürttüler dağa taşa. Tertemiz vatan boğazını budadılar kana. Günlerce, haftalarca, aylarca savaştı Mehmet. Siper etti kendini vatan uğruna. Adeta mermilerle alay edercesine. Koştu Allah Allah diye arş-ı âlâ yolunda. Şehit oldu Mehmet. Toprak oldu. Vatan oldu. Anafartalarda Mustafa Kemal doğdu. Geçmedi düşman. Geçemedi. Çanakkale geçilmez oldu. Çanakkale Savaşı'nın yüz sekizinci yıl dönümünde şehitlerini minnet, saygı ve şükranla anıyoruz. Muş Emniyet Müdürlüğü.